Arkadaşlar merhaba. İdarelerimize yönelik baştan sona EKAP'ta bir ihale nasıl hazırlanır serimizin yeni videosuyla karşınızdayız. Önceki dersimizde EKAP'a bir giriş yapmış ve EKAP'taki menülerin ne işe yaradığını ve hangi işlemleri hangi menülerden yapabildiğimizi anlatmıştık. Şimdi bunların daha detaylı anlatma imkanına sahip olacağız. Yavaş yavaş EKAP'ın inceliklerine girmiş olacağız. Tabii şimdi biz bir ihale hazırlayacağız arkadaşlar. Sizlerle beraber gerçek bir ihaleyi de aynı zamanda hazırlamış olacağız. Bir ihaleyi hazırlarken sadece EKAP bize yeterli olmuyor arkadaşlar. Bizim yardımcı dokümanlara ihtiyacımız var. Aslında EKAP'ı kullanırken bilgi birikimine ihtiyacımız var. Şimdi öncelikle nelere ihtiyaç duyacağız arkadaşlar? Bir kere ihtiyaç duyacağımız her şey Kamu İhale Kurumumuzun internet sayfasında bulunuyor. Yani kaynak ararken ya Kamu İhale Kurumu'nun internet sayfasından veyahut da yine devletimize ait olan mevzuat.gov.tr adresinden doküman indirin arkadaşlar. Yani kanun, tüzük, yönetmelik ne kullanacaksanız mutlaka resmi makamlardan indirerek kullanın. Google'a işte kamu ihale mevzuatı yazıp, kamu ihale kanunu yazıp, uygulama yönetmeliği yazıp, arayıp oradan karşınıza çıkan herhangi bir dokümanı kullanmayın. Çünkü bizim bu dokümanlarımızda değişiklikler olabiliyor arkadaşlar. Kanunlarımızda ihtiyaç duyulduğu noktada değişiklikler yapılıyor. Bu değişiklikler yapıldığında da EKAP da bu değişikliklere göre çalışıyor. Diğer bütün mekanizmalar da bu değişikliklere göre çalışıyor. Dolayısıyla siz herhangi bir eski bir dokümandan yola çıkarak ihale hazırlamışsanız orada daha sonrasında problem yaşama ihtimaliniz kaçınılmaz olacak. O yüzden mutlaka resmi kaynaklardan indirin. Bakın EKAP'a girdiniz zaten. Şurada Kamu İhale Kurumu'nun şeyi var, logosu var. Gördünüz mü? Tıkladınız. Bağlantıyı yeni sekmede aç dediniz. Bakın buraya geldi Kamu İhale Kurumu'nun internet sayfası. Açtım. Kamu İhale Kurumu resmi sayfasına eriştim. Şimdi buraya eriştikten sonra burada ihale.gov.tr yazdığına emin olun arkadaşlar. Kamu İhale Kurumu'nun sayfasına olduğuna emin olun. Mevzuat sekmesine geldim. Kamu İhale Mevzuatı diyor. Tıkladım. Şimdi gördüğünüz üzere 4734 sayılı kanun, 4735 sayılı kanun burada ekranımda bulunuyor. Bana şu anda 4734 sayılı kanun lazım. 4734 sayılı kanuna göre işlemler yapacağım. Hemen değişiklikler işlenmiş olan, bakın değişiklikler işlenmiş olan dokümanı indiriyorum. Bakın geldi. Tıkladım. Kamu İhale Kanunu ekranıma gelmiş oldu. Bunu aşağıya alayım. Bu lazım olacak. Hemen simge durumunda küçülttüm. 4735 sayılı kanunu da alayım. Sözleşme hazırlarken de orada o kanuna ihtiyacım olabilir. Evet, o da indi. Onu da hemen Evet. Bunu da indirdim. Şimdi bu ekranda biraz daha aşağıya iniyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada kanun hükmünde kararnameler, Anayasa Mahkemesi kararları, ilgili mevzuat, fiyat farkı esasları, yönetmelikler, tebliğler, her şey var. Şimdi bana ne lazım? Öncelikli olarak yönetmelikler lazım. Ben ne yapacağım? Bir yemek ihalesi yapacağımızı söylemiştik. Dolayısıyla ihale uygulama yönetmeliğinden bir hizmet alımı ihaleleri uygulama yönetmeliğine ihtiyacım var. Eğer yapım ihalesi yapacaksanız yapım işleri ihale uygulama yönetmeliği, mal alımı yapacaksanız mal alımı ihaleleri uygulama yönetmeliği, danışmanlık hizmeti alacaksanız da danışmanlık hizmet alımı ihale uygulama yönetmeliğini mutlaka indirmelisiniz. Bir yerde dursun. Hizmet alımı ihale uygulama yönetmeliğini açtım. Bakın şuralara tıklamıyorsunuz. Ana sayfasını, ana başlığına tıkladınız ve buraya değişiklikler işlenmiş dediği son doküman geldi. Bakın 30.11.2021 en son tarihli değişiklikler. Bunlar önceki yönetmelikler. Yani bunu alırsanız eğer şuradakini, ikinci satırdakini veya şunları indirirseniz bu kadar değişikliği edinmemiş olacaksınız. Biz en son değişiklikler güncel olan dokümanı en üst sıradaki dokümanı indirerek elde ediyoruz. Tıkladım yanındaki simgeye ve buraya gördüğünüz gibi indi. Böyle bir sıkıştırılmış dosya içerisinde geldi. Hizmet alımı ihale uygulama yönetmeliği var. Bu benim işime yarayacak. Bunu açıyorum. Aşağıda dursun. Hizmet genel şartnamesi var. Bu da işime yarayacak sözleşme hazırlarken. Bunu da açtım. Bu da aşağıda dursun. Hizmet tip sözleşme tasarısı. Bu da sözleşme hazırlarken lazım olacak, kılavuzum olacak. Ben açık ihale yapacağım. Bakın bu pazarlık ADE bentleriyle yapacağımız idari şartname. Pazarlık BCF yapıyorsak kullanacağımız idari şartname ve belli istekler arası ihale yapıyorsanız kullanacağınız idari şartname. Belli istekler arasında ön yeterlik şartnamesi, hizmet açık idari şartnamesi. Bunu da aldım. Standart formlar var ama standart formlara benim çok şu anda ihtiyacım yok. Bunlar daha çok ihaleyi değerlendirirken ihtiyacım olacak. O yüzden bunları şimdilik açmıyorum. İhtiyacım olan dokümanları açtım. Bunu kapatıyorum. Bununla işim kalmadı. Sonra bakın muayene kabul yönetmelikleri var. Eğer sözleşmedeki muayene kabul uygulamalarını buradan alıp yazacaksanız buradaki kabul yönetmelik, muayene kabul uygulama yönetmeliklerini de indirip oraya da bir göz atabilirsiniz. Ve tebliğler. Kamu ihale genel tebliği bizim için çok önemli. Hemen kamu ihale genel tebliğimizi aldım. Yine en son güncellenmiş halini indiriyorum.
Bakın kamu ihale genel tebliğ değişiklikler işlenmiş. Aldım. Bir de bunun ekleri var. Ekleriyle ilgili şu anda işim yok ama bu ekler daha sonraki aşamalarda ihtiyacım olabilir. Mesela aşırı düşük sorgulaması sırasında bu eklerden istekliler faydalanacaklar açıklama yaparken biz de oradan kontrolleri yapacağız. Şu an ihtiyacım yok ihale aşamasında, o yüzden açmadım. Başka ihtiyacımız olan bir şey var mı? Parasal değerler tebliği var. Bunu da zaten muhtemelen çıkartmışsınızdır. Panonuzda bulunuyordur. Bunu da çıkartabilirsiniz. Onun dışında yapım ihalesi yapsaydım benzer iş gruplarına ihtiyacım olacaktı. İdarelere yönelik bir başvuru, bir işte itiraz diyoruz kabaca ama şikayet başvurusu yapıldığında buradaki tebliğ ve yönetmeliklere bakıyoruz. Bir de fiyat farkı işlemleri olacak arkadaşlar, değil mi sözleşmede? Fiyat farkı esaslarını da hemen şuradan alıp güncel fiyat farkından hizmet alımlarında uygulanacak olan, bakın 24.2.2022 tarihinde yenilenen bir uygulama. Dolayısıyla bu esaslar önemli. Bu esaslarla ilgili ayrıca bir konuşmamız gerekiyor. Bunu da hemen Word doküman olarak indirdim. <clears throat> Bu da benim yan ekranıma bunların hepsi geçmiş oldu. Evet, son olarak arkadaşlar ihale uygulama yönetmeliklerinin içerisinde bakın şurada elektronik ihale uygulama yönetmeliği var. Bunu da indiriyoruz. Çünkü bu da bize elektronik ihale yaptığımız ihalelerde gerekli olacak. Hemen bunu da indirdik. Bakın bunda da çok sayıda doküman göreceksiniz. Aynı hizmet alımı ihale uygulama yönetmeliğinde olduğu gibi. Elektronik ihale uygulama yönetmeliği, bunu aldık. Yeterli bir tablo sunulan ihalelerde uygulanacak tip idari şartname. Bakın bir e-ihale idari şartname var. Biz e-ihale idari şartnameyi kullanmıyoruz arkadaşlar. Şu anda yeterlilik bilgileri tablosu sunulan ihalelerde uygulanacak olan tip şartnameyi kullanıyoruz. Bunu da alalım. O da bir kenarda dursun. Bu zaten hizmet alımı ihale uygulama yönetmeliğindeki şartnameye çok benzer bir şartname arkadaşlar. Mevzuattan gelen dokümanları indirmiş olduk. Bize başka ne lazım arkadaşlar? Teknik şartnamemiz lazım ve teknik şartnamemizin ekleri. Bizim ihtiyacımız olan dokümanlar. Bunları da açacağız ve bir kenarda bunlar da bulunacak. Çünkü idari şartnameyi de sözleşmeyi de hazırlarken teknik şartnameden bilgileri almış olacağız. O yüzden de bunlar da ihtiyaçlarımız arasında bulunacaklar. Bunu da bir kenara koyduk. Eğer teknik şartnameniz böyle çok sayıda dokümandan oluşuyorsa, yani bir ekleri de varsa bunları bir zipli bir dosya haline getirin arkadaşlar. Yani şu şekilde. Bir klasör açtım ben teknik şartname diye. Sağ tıkladığınız zaman burada Arşive ekle diye bir şey görürsünüz. Tabi WinRAR programınızın ya da WinZip gibi sıkıştırma programı veya başka bir şey de olabilir. Sıkıştırma programlarınızın yüklü olması lazım. Bende WinRAR var. RAR'la teknik şartname arşive ekle diye sıkıştırılmış dosya haline getiriyorum ve bu şekilde tek bir dosya haline getiriyor. Bunu da Kamu İhale Kurumu'nun EKAP programı bu şekilde kabul ediyor. Dolayısıyla bunları tek tek yüklemek yerine böyle sıkıştırılmış bir dosya olarak yüklüyorum. İsterseniz tek tek de yükleyebilirsiniz. Onları detaylı olarak sizlere zaten anlatacağım arkadaşlar. Sonraki videomuzda ihtiyaç raporunun hazırlanmasıyla birlikte ihalelerimizin nasıl başlayacağımız ve devam edeceğimizi anlatmış olacağız arkadaşlar. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum size. Hoşçakalın.